Kanalıma hoş geldiniz. Bu gece sizinle beraber aklınızdaki kişinin sizinle ilgili kalbinden geçenlere bakacağız. İlişkinize karşı bakış açısı nasıl, bunları soracağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Tarot'umdan önce enerji çalışması yapıyorum. Şu an enerjisinde aşk, para, sağlık, mutluluk, huzur. Hangi konuda enerjiye ihtiyacınız varsa aldım kabul ettim demeniz yeterli olacak. Aynı zamanda kanalıma abone olup alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım için niyet alarak yapmış olduğum enerji çalışmasında elinizdeki negatif enerjilerin temizlenip pozitif enerjilerin yüklenebilmesi için aldım kabul ettim demeniz yeterli olacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün sizinle arasındaki e, ilişkiye karşı hangi enerjilerde, ilişkinizle ilgili hangi enerjilerde buna bakalım. Bulutların ruhu olarak geliyor aklınızdaki kişi. Keder elem seninle beraber bir bulut gibi içinde yağmur tanelerini taşırcasına dolusun, dokunsan ağlayacak belki dedi. Evrensel enerji kartı da pes etme noktasına gelmek, bununla sınanmak, mütevazi bir yaşam tarzı, ruhsal derinlik, felsefik yaklaşımlar dedi. Şimdi bu gecenin enerjisinde aklınızdaki kişi genel olarak aranızdaki sıkıntılı durumlardan dolayı e, birazcık böyle melankolik enerjilerde olduğunu söyleyebiliriz. E, burada artık ilişkinin son noktaya doğru gittiğini düşünen enerjilerde geliyor. Artık pes etme noktasına doğru gelme aşamasında aklınızdaki kişi bu gece biraz karamsar enerjilerde diyebiliriz. Ee, şimdi genel olarak bu ilişkiye karşı ve size karşı yapısı nasıl dediğimizde aslında şu an enerjisinde daha böyle şefkatli olduğu, daha böyle besleme enerjilerinde olduğunu söyleyebiliriz. E, Asiranta biraz böyle şeydir, fazla anaç biridir. E, daha böyle biraz paniktir, daha çok vermek ister, beslemek ister, e, merhametlidir ve kolay kolay eski ilişkilerini bırakamayan yapıda biridir. Ve bu noktada e, şöyle bir durum var. E, genel olarak şu anki enerjilerde aslında çok köklü bir ilişkinin içerisinde olmak isteyen enerjiler de geliyor. Yani daha böyle geleneksel yapıya yakın olduğu enerjilerde bu e, genel olarak kendi karakterinden kaynaklı da olabilir. Şu anki ayrılık durumundan kaynaklı da yaşanıyor olabilir. Daha çok sanki böyle ayrılık durumundan kaynaklı gibi hissettirdi. Ee, sizi nasıl görüyor şu anın enerjisinde, sizin e, genel olarak enerjinizin nasıl olduğunu düşünüyor dediğimizde E, balık metaforu olarak geliyorsunuz. Hülyalara dalan, hayal dünyasında yaşayan, e, siniri sakinlikle örten, korkan dedi. Evrensel enerji kartı da fedakarlık, yoğun sevgi, sürekli verici olmak, iyimser yaklaşımlar, verilen emeğe karşılık bulamadığında hayal kırıklığı ile bunu saplantı haline getirmek dedi. Şu anın enerjisinde sizin daha çok böyle hmm, duygusal yapıda olduğunuzu, daha çok verme ve besleme enerjilerinde olduğunu düşünen enerjilerde geliyor aklınızdaki kişi. Ee, bazı gerçekleri göremediğinizi düşünüyor. Buradaki gerçekler ilişkinizle ilgili ve aklınızdaki kişiyle ilgili de olabilir. Ya da ilişkinizi etkileyen farklı bir durum varsa bu durumdan kaynaklı da olabilir. Ee, ve şu an enerjisinde aslında sizin genel olarak tutkularınızın yüksek olduğunu ama bu noktada e, daha çok böyle özgürlük tarafına, özgür olmak istediğiniz enerjilere daha yatkın olduğunuzu düşünen enerjilerde geliyor. E, bugünün enerjisinde, bu gecenin enerjisinde. E, ve bu noktada birazcık e, sizin sorunları büyüttüğünüzü de düşünen enerjilerde aklınızdaki kişi. Ne kadar e, sevgi odaklı olsanız da, verici ve fedakarlık odaklı olsanız da e, burada biraz genel olarak sorunları çok büyüttüğünüzü düşünen enerjilerde. Şimdi aranızdaki ilişkideki e, ruhu nasıl görüyor, ilişkinin ruhunu nasıl tanımlıyor dediğimizde isfahan olarak geliyor ve İsfahan aynı hataları yapmaktan vazgeç der bize. Burada ilişkide sürekli aynı döngülerden geçildiğini düşünen enerjiler de geldi aklınızdaki kişi. Ee, burada ne yaşıyorsanız yaşayın, her ne yaşıyorsanız e, genel olarak hep sürekli aynı döngülerden geçtiğinizi e, düşünen enerjilerde ve bunun düzelmesi gerektiğini de düşünüyor diyebiliriz. Şimdi genel olarak hayatında neler oluyor dediğimizde, e, şimdi burada aklınızdaki kişinin bu gece aktif olan enerjisi kendi gücünün farkına varmaya çalıştığı bir noktada olduğunu söyleyebiliriz. İçsel bir yolculuk içerisinde çok güçlü bir yapıda aslında ama bu gücü çok da bu zamana kadar fark edemeyen ve yansıtamayan enerjiler de geliyor. Bu durumda daha çok bilinçaltındaki korkulardan kaynaklı olarak geliyor. Ne kadar bir şeyleri yapabilirim, eyleme geçebilirim dediği noktada dese de diyebilse de burada korkuları devreye giriyor ve bu korkular onun eyleme geçmesini, harekete geçmesini, kendi içsel gücünün farkına varmasını engelliyor diyebiliriz. Ve e, burada genel olarak ne kadar kendi gücünün farkına varmaya başlasa da e, karşısındaki insanların ciddi sorunlar çıkardığını da düşünen enerjilerde. Şimdi burada daha çok sizin enerjiniz olarak geldi. Kılıç Prensi ile Kılıç Prensi bizde e, partnerden kaynaklı sorunlardan bahseder. E, burada Persatlı olarak da sizi gördüğü için daha çok Şöyle, sizin normalden daha çok e, durumları olay haline ya da sorunları daha büyük sorunlar haline getirdiğinizde düşünen enerjiler, yani biraz fazla abartma eyleminde, eyleminde olduğunuzu düşünen enerjilerde geliyor aklınızdaki kişi. E, bu noktada artık e, yalnız kalmak istediği, biraz kendini böyle sessizliğe, sakinliğe çektiği bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz. E, burada kendiyle ilgili özellikle karanlık yanlarıyla, korkularıyla yüzleştiği bir süreçte ve bunları üzerinden atmaya çalıştığı bir süreçte. Ancak korkuları onu çok ciddi bir şekilde tetikliyor. Burada daha çok böyle kaybetme korkusunun da aktif olduğunu söyleyebiliriz. Ciddi bir acı çekme ve kaybetme korkusunun içerisinde, üzüntü içerisinde ve tekrardan e, eski günlerdeki gibi ilgi gördüğü, gereken sevgiyi aldığı enerjilere geçmek istiyor. Bu noktada e, bir arkadaşınızdan, ortak bir arkadaşınız varsa bundan bir destek alma isteği olabilir e, ya da siz bağlantıya geçebilmek adına bazı e, iletişimsel durumlara geçiyor diyebiliriz. Çok net anlatamadım ama. E, yani burada sizinle iletişime geçmek için bazı yollar aradığı bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz ama çok ciddi korkuları var. Yani şu üç sıra zaten korkulardan bahsediyor bize. Bilinçaltındaki ciddi korkuları olan bir e, kişi olarak geliyor ve burada suçluluk duygusu da çok ön plana çıkmış durumda. Burada eyleme geçmemesi ya da yaptığı şeylerin yanlış olmasıyla yüzleşen ama ne kadar yüzleşse de bilinçaltındaki korkuların onu o sardığı, elini kolunu bağladığı enerjilerden çıkamayan bir durumun içerisinde bunun da farkına varıyor. Farkına vardıkça daha da kendini suçlu ve kötü hissediyor diyebiliriz. Şimdi genel olarak yapısı ve enerjisi bu şekilde. Sizinle ilgili kalbinden neler geçirdi bu gece dediğimizde burada ciddi bir uyanışta olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişinin. Sizinle ilgili bu zamana kadar bazı şeyleri netleştirememiş olabilir kalbinde, e, hayatında ama bu noktada artık net bir şekilde bazı uyanışların gerçekleştiğini e, söyleyebiliriz. Özellikle burada aranızdaki ilişkideki tutkusal durum olabilir, e, enerjisel durum olabilir ya da adaletle ilgili bazı durumlar olabilir. Bu durumlarla yüzleştiği bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz bu gecenin enerjisine. Aziz kartıyla beraber artık daha geleneksel bir yapıda olmanız gerektiğini düşünen ve isteyen enerjilerde geliyor aklınızdaki kişi. Ee, bu noktada daha önceki zamanlarda, ilişkinin daha öncesinde çok e, bu tarafa geçememiş olabilir. Burada daha çok bazı şeyleri saplantı haline getirmiş olabilir. O enerjilerden çıkamadığı için de net ve doğru adımlar atılmamış olabilir aklınızdaki kişi ama şu an enerjisinde daha geleneksel yapıya doğru evrilmiş diyebiliriz.
Şimdi bu noktada e, genel olarak kalpte ne var dediğimizde, şimdi burada Asa Şövalyesi ile beraber çok ciddi şekilde tutkularının arttığı ve arzuyla yaşamak istediği ilişkinin içerisinde olmak isteyen enerjilerde. Bu durum e, Asa Şövalyesi, asalar, değnekler böyle çok hızlı haberlerin e, olduğu ya da çok hızlı eylemlerin olduğunun habercisidir. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. E, burada birazcık daha böyle eyleme geçme isteğinin e, tutkularından kaynaklı arttığı bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişi için. Özellikle burada yaşamış olduğu sizi kaybetme korkusu, sizin ilişkiyi bitirme korkunuzdan kaynaklı ciddi bir e, uyanışa geçmiş aklınızdaki kişi. E, bazı şeylerden arınması gerektiğinin çok net farkına varmış. Bazı kalıplar olabilir özellikle. Bu kalıpları ortadan kaldırmak zorunda olduğunu hisseden enerjilerde. Tutkuları arttıkça kıskançlık enerjisi de artmış. Kalpte çok ciddi bir kaybetme korkusu ve kıskançlık enerjisi var diyebiliriz. Ve artık ciddi şekilde burayı netleştirmek isteyen, yani bitti mi gerçekten dediği, bu konuyla ilgili netleşmek istediği, iletişime geçmek istediği bir süreçte olduğunu söylüyor kartlar bu gecenin enerjisinde. Ve artık daha güven veren, daha huzurlu bir ilişkinin içerisinde olmak istiyor. Çünkü sizden ayrı olması, sizden uzak olması ve kaybetme korkusuyla beraber ciddi bir acı çekme durumu içerisinde bu gecenin enerjisinde. Kalpte daha sıcak enerjilere geçmek isteyen ve aradaki o soğukluğu bitirmek isteyen enerjiler var diyebiliriz. Şimdi aklınızdaki kişiyi düşünerek bir, iki ve üç olarak bir sayı tutun lütfen. Bu gece için mesajlarımızı alalım. Peri kartlarımızdan da birer tane alalım. Bir tane bu gece için aşk mesajı alalım. Ortak enerji için. Gerçek aşk dedi. Şimdi bugün on sekiz bin tane Ya Vedud oku. Allah seni seviyor, sen de kendini sev. Allah'ın yarattığı her şeyi de sev. Sevgi enerjin yükselirse her şeye başka gözle bakarsın. Aşk senin hayrınaysa sana gelecek dedi. Güzel. Bu gecenin mesajı. Gerçek aşk. Şimdi bu videoyu izleyen arkadaşım, Kadınsan eğer aklındaki kişiden sana üç tane mesaj hemen iletelim. Senden istediğim biraz zaman toparlanmama izin ver dedi. Yanıma geleceğin zaman kalbimde kelebekler uçuşuyor dedi. Ve son olarak da seni aramıyorum çünkü senin aramanı bekliyorum, gururum kırıldı dedi. Şimdi videoyu izleyen arkadaşım erkeksen eğer sana üç mesaj hemen iletelim. Bana geldiğinde eski hatalarımı yüzüme vurma, pişmanım dedi. Şimdi inzivaya çekilmeyi tercih ediyorum. Gün gelecek, devran dönecek dedi. Seninle birlikte olduğum her gün bana ne kadar değerli olduğumu hissettiriyorsun dedi. Evet, mesajları bu şekildeydi. bir, iki ve üç olarak biri seçen arkadaşlarım için. Melek kartları dedi ki kontrolcülüğü bırak. Bu durumun doğal olarak çözülmesine izin ver dedi. Değerli zaman kartı geldi. Zaman perisi her anı dolu dolu yaşamanız ve değerli zamanınızdan en iyi şekilde yararlanmanızı istiyor. Başkalarının zamanını da boşa harcamaya, harcamamaya dikkat edin dedi. Evet, burada kontrolü bırakıp e, anın keyfini çıkarmanız, anda olmanız gerekiyor mesajını iletti. Sonuç kartı geldi. Bir çözüm elde edeceksin dedi. Güzel, yakında bir çözüm geliyor. İki seçen arkadaşlarım için geçmiş yaşam ilişkisi dedi. Birbirinizi önceden de tanıyorsunuz. Yardım isteyin kartı geldi. Melekler herkesi koruyan göksel varlıklardır ve periler meleklerden, meleklerden yardım istemenin zamanının geldiğini söylüyor dedi. Ve teklif kartı geldi. Çok güzel geldi. Nişanlanma, düğün, birlik. Ee, burada ruhsal bağlantının yüksek olduğu bir e, ilişki içerisinde olabilirsiniz. Burada daha çok iç dünyanıza dönerek e, evrensel yasalardan, sistemden, e, meleklerden, perilerden yardım istemeniz gerektiğini söyledim. Üçü seçen arkadaşlarım çok güzel geldi kartlar. İnanç konuları dedi. Aşk hayatın dini yetiştirilme tarzı ve spiritüel yolculuğundan etkileniyor. Akıllıca dilek dedi. Kalbinizin arzusunu tezahür ettirmek için dileklerinizi akıllıca kullanın ve hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için pratik adımlar atın dedi. Güzel. Ne istediğinize ve nasıl istediğinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle bazen yorumlara yazıyorum ama buradan da tekrar ileteyim e, bu kartın aracılığıyla. Bir şey isterken özellikle isim ya da durum üzerinden istememek daha avantajlı, daha doğru olabilir, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ve bir şey isterken lütfen e, yaratıcıdan, Allah'tan, sistemden, evrenden neyden istiyorsanız hiç fark etmez. Benim için en iyi ve en yüce şekilde olmasını istiyorum deyin. Bunu dediğiniz takdirde ettiğiniz duanın Duada böyle sizi aslında negatife çekecek bir durum varsa, yanlış bir kelime, bir durum e, ya da bir istek varsa burada en iyi ve en yüce şekilde dediğiniz takdirde burada sistem tarafından bu şifalandırılarak iletilir. Öyle söyleyeyim. Buna dikkat edin lütfen. Romantizm kartı geldi. Akış an romantizm için kendini aç dedi. Güzel. Size uyanları aldım kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizde sisteme kaynağı iade edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.